Merhaba, Hayatım Otomobil'in bu bölümünde çevreci bir otomobille yan yanayız. Kia E V altı. Evet, bu otomobil Kia'nın elektrikli versiyonlarında en çok beğenilen otomobil oldu. Niye? Çünkü E V altı gerçekten büyük, iri bir otomobil ve o kadar da heyecanlı bir otomobil. Heyecan nerede? Tabii ki kaputun altında, motorunda. Artık kaputun altında demek de biraz tuhaf oldu. Çünkü aynı motordan bir tane de arkada var. Evet, e, gelelim E V altının dışına. E V altı dediğim gibi büyük bir otomobil. Neredeyse dört metre yetmiş santim boyu var. Bu otomobilin boyutları gerçekten ilginç ama performansı bir o kadar ilginç. Otomobil farları oldukça modern. Bu farlar birçok otomobil markasının kullandığı farların dışında bir imaj sergiliyor. Yani Kia'da da bu yeni tip farları görmeniz mümkün değil. Yani artık E V altının yeni bir kimliği var. Bu da onu gösteriyor. Evet, kaput çok ilginç. Hiçbir kesit yok. Direkt aerodinamiği etkilemek için böyle yuvarlak hat yapılmış. Lastikler otomobilin çok önünde. Bunu içeride anlatacağız. Niye? Çünkü dingil mesafesi çok uzun. Piller oldukça düzgün yerleştirilmiş. Zemin dümdüz. Bunda e, lastiklerin köşelere yerleşmesinin büyük etkisi var. Otomobilin büyük olmasındaki en büyük etken dediğim gibi e, dingil mesafesinin büyüklüğü. Otomobilde çok yalın ve e, aerodinamik bir hat var. yirmi inçlik jantlar bulunuyor. Bu jantlar oldukça şık ve lastikler de elektrikli otomobil için kullanılan lastiklerden. Aerodinamik detaylarda mesela şu ayna çok güzel bir kesit burada. Böyle e, biraz kanat gibi yapılmış. Bu şuradaki kanata kadar bence bir aerodinamik yapı sunuyor. Böylece sürtünmeyi azaltıyor. Bir diğer detayda hemzemin kapı kolları. Bu kapı kolu gördüğünüz gibi şöyle açılıyor. Biraz kadınlar için tırnak kıracak gibi görünüyor. Ama onun dışında gayet keyifli bir kapı kolu var. Evet, böyle gördüğünüz gibi hemzemin hale geliyor. Onun dışında geçelim otomobilin arkasına. Birçok spor sedanda alıştığımız bagaj kapağında ince bir spoiler vardı ya. Ona benzer bir spoiler de E V altının arkasında var. Stop grubunda beraber bu spoiler oldukça şık bir görünüm sunuyor ve otomobilin aerodinamisine katkıda bulunuyor. Evet, stop grubu da çok ilginç. Normalde burada gri gördüğünüz yer aslında bir sinyal. Onun dışında baktığımızda yalın bir hat var. Bu hat elektrikli otomobillerde artık yavaş yavaş bize kendini gösterecek. Evet, aracı nasıl şarj ediyoruz? Basıyoruz, şarj kapağı açılıyor ve e, soket takıyoruz. Sonra tekrar kapatıyoruz. Bu otomobilde enteresan bir şey daha var. Görmüş olduğunuz bu soketi buraya takıyoruz.
Bunu açıyoruz ve fişe takıyoruz. İstersek yolda kalmış elektrikli bir otomobili şarj edebiliriz. İstersek e, şarj bitmiş laptopumuzu şarj edebiliriz. İstersek kahve yapabiliriz. İstersek kettle'da su kaynatabiliriz. Elektrikli aklınıza ne istiyorsanız burada kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir güzelliği var. Allah korusun oldu ki doğal afet oldu ve sizin aracınızda elektrik var ve çok acil elektrikle çalışacak bir şeye ihtiyaç var. Mesela bir testereye veya bir e, kırma aletine. Hemen aracınıza gidip oraya yardımcı olabilirsiniz. Bu aynı zamanda hayat kurtaran bir detay. E V altı Kia'nın ilk elektrikli global modüler platformuna sahip. Bu platform üzerine birçok otomobil çıkacak Kia markasının. Evet, biz ilk önce E V altıya bakalım. Daha sonra ilerleyen zamanlarda yeni elektrikli Kia'ları kullanırız. Hadi o zaman yola çıkalım. Evet, Kia E V altının içindeyiz. Otomobilin dışı gibi içi de çok modern. E, bu yeni tasarım anlayışı Kia'da diğer otomobillerinde de mevcut. Evet, gördüğünüz gibi tek parça ekran. Bu bir, biraz böyle B M W'nin yeni versiyonlarında da kullanılmaya başladı. Oldukça şık. Çok enteresan. Daha önce mesela bu tür ekranlarda hep siperlik olurdu. Artık yeni nesil otomobillerde siperlik yok çünkü ekran kalitesi oldukça yüksek. Bu da otomobile çok farklı bir hava katıyor. Ekran iki parça, bir tarafta otomobilin verilerini, bir tarafta da navigasyon ve işte bilgi eğlence sisteminin ekranını görüyoruz. Orta konsol çok başarılı. Orta konsol tam elinizin altında her şey. E, vites burada yuvarlak konumlandırılmış. Bu önde de ufak e, ısıtmayla ilgili ve soğutmayla ilgili, koltuklarla ilgili butonlar var. Büyük ekranın altında böyle küçük bir ekran var. Buna bastığınızda hem klima ekranı oluyor hem de müzik sistemini veya işte navigasyon için ekran oluyor. Mesela burada şu an müziği kontrol edebiliyorsunuz ama klimaya geçtiğinizde bu aynı zamanda klima butonu oluyor. Onun dışında e, tabii ki müziği buradan e, direksiyon üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz. Orta konsolun altında çok büyük bir saklama alanı var. Bu saklama alanı böyle birçok eşyanızı burada rahatlıkla gizleyebiliyor. Kol dayanağının altında da bir saklama bölümü var. Bu da aynı şekilde derin. Yani bu bir S U V, van, M P V ne isterseniz o boyutlarda bir iç hacim var burada. İç hacmin bu kadar geniş olması ki en büyük etken tabii dingil mesafesinin çok uzun olması. Ayrıca pillerin çok iyi konumlandırılarak yerin düz bir zemin haline getirilmesi. E, bu otomobilin iç mekanında size bir genişlik hissi veriyor ve ferahlık hissi veriyor. Onun dışında e, bir cam tavan var ve camların yapısı itibariyle de arabanın içinde çok geniş bir e, alan hissi uyandırıyor. Koltuklardan bahsetmek istersek koltukların yan destekleri yeterli. E, ve kullanılan malzeme de oldukça iyi. Ön koltuklar elektrikli, arka koltuklar da sırtı e, biraz daha yatarak geniş bir alan bırakıyor. E, arkada diz mesafesi ve baş mesafesi oldukça iyi.
Ve, e, koltuğun arka koltukların yatması otomobildeki genişlik, ferahlık hissini arttırıyor. Hele ki uzun yolda bu yatma özelliği, e, arka yolculara daha geniş bir alan sunuyor ve konforunu arttırıyor. E, sinyal verdiğimizde mesela sola sinyal veriyorum. Sol taraftaki kör noktayı gösteriyor, gösteriyor burada. E, şimdi sağa sinyal verdiğimde de bir pencere açılıyor ve sağ taraftaki kör noktayı gösteriyor. Bunu daha önceki test ettiğimiz Kia ve Hyundai modellerini görmüştük. Aynı şekilde bu otomobile de eklenmiş. Bu da güzel bir özellik. Kia E V altının G T versiyonunu kullanıyoruz. Bu versiyonda iki motor var. Bir önde bir arkada ve bu, e, motorlar sayesinde araç dört çarpı dört mantığında da yürüyebiliyor. Her zaman dört çarpı dört gitmiyor bu arada araç. Daha çok arka motorun çalıştığını burada, e, gösterge panelinden görüyoruz. Daha çok arka motor çalışıyor. Zorlanma anında ön motor devreye giriyor. Böylece dört çeker olarak devam ediyor. Bu genelde hani, e, gaza bastığınızda bakıyor ki performans isteniyor. Öndeki motoru da devreye alıp size daha fazla performans sunuyor. İki motorun toplam gücü beş yüz seksen beş P S. Yani bir dedim ya deminden, e, spor otomobil hissi veriyor direksiyon. Yani bunu hak edecek bir performansa sahip. yedi yüz kırk Newton metre torku var. Bu tork da yani birçok, e, şu an spor otomobilde, e, bahsettiğimiz torklar. Ama bu elektrikli olduğu için size direkt güç ve tork olarak gaza bastığınızda bunu hemen hissedebiliyorsunuz. E, sport modundayken otomobil gerçekten böyle hani fırlayıp gidecekmiş gibi bir hali var. E, sıfır yüzü üç nokta beş saniye, yani birçok spor otomobili aratmayacak performansa sahip. E, otomobilin hızı yüz seksen sekiz kilometreler gibi, e, kesiliyor. Bunda elektronik bir sınırlama var. Ama fabrika verilerinde iki yüz altmış kilometre deniyor. Bu da enteresan bilgi. Evet, gelelim şarjlara. Otomobilin, e, şarjı eğer evde duvar tipi şarj cihazınız varsa yüzde ondan yüzde yüze yedi saat yirmi dakika gibi bir sürede çıkıyor. D C eğer şarj varsa, D C elli şarj varsa bu zaman, e, iki, iki buçuk saat civarında oluyor. Eğer D C üç yüz elli şarj varsa en hızlısı, daha Türkiye'de yaygınlaşmayan yeni yeni, e, duyduğumuz, onda ise on sekiz dakikada yüzde ondan yüzde yüze kadar şarj olabilecek. Bu oldukça hızlı bir süreç. Otomobilin performansı spor otomobili aratmayacak kadar fazla. Burada elektrikli otomobillerde hani hep bahsediyoruz re-, rejenerasyon. Rejenerasyon nasıl oluyor bunda? E, direksiyonun arkasında iki tane buton var.
Sağdakine bastığımızda sizin e, rejenerasyonunuzu e, nasıl ayarladığınızı belirliyorsunuz. E, bir kere bastığınızda mesela yokuş aşağı giderken daha az frenleme yapıyor. İkinciye bastığınızda bu daha da artıyor. En sona kadar geldiğinizde e, gazdan ayağınızı çektiğiniz an araç duracak kadar yavaşlıyor. Yani tek pedal uygulaması dediğimiz uygulama bu otomobilde de mevcut. Her yeni çıkan otomobil bir öncekinden daha farklı özellikler sunuyor. Ee, Kia E V altı da aynı şekilde. Mesela daha önce motor veya piller soğukken araçlar rampadan zor çıkardı. Bu da mesela sabah çok erken çıktım ve bizim evimiz dik rampada. O kadar rahat çıktı ki sanki e, akşam gelmişim hiç park etmeden çıkmışım gibi. Mesela daha önce başka bir elektrikli otomobille o rampayı zorlanıyordum. Hatta ilk jenerasyon elektrikli otomobillerle oraya çıkamıyordum bile. Yani her geçen gün e, bu elektrikli otomobil teknolojisi değişiyor. Tabii biraz önce gösterdiğim o hani şarj, başka aracı şarj etme veya e, araçtan elektrik alma özelliği de e, E V altıda işte artık teknolojinin geldiği noktayı bize gösteriyor. Evet, bugün Kia E V altının içine konuktuk. Bu otomobili gerçekten merak ediyordum ve merak ettiğim kadar varmış. Bizim için eğlenceli bir sürüş oldu. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Her zamanki gibi bir başka testte görüşürüz.
Küreselleşme stratejisinin önemli bir adımı olarak Türkiye pazarına giriş yapan Chery, kısa bir süre önce ön tanıtımını yaptığı üç yeni S U V modelinin fiyatlarını açıkladı. Mart ayı itibarıyla satışa sunulan yeni S U V modeller, yüksek teknolojili donanımları ve tasarımlarıyla olduğu kadar Chery Türkiye tarafından sunulan beş yıl veya yüz elli bin kilometrelik garantiyle de dikkatleri çekiyor.
Evet Ahu Hanım, Chery tekrar Türkiye'de.
Evet, Chery bugün itibariyle resmen Türkiye'de.
Evet, yeni yapılanmanız nasıl olacak? Bayi ağlarınız, e, biraz önce söylediğiniz yedi bölgede. Nerelerde varız?
Türkiye'nin yedi bölgesinde on sekiz ilde yirmi beş yetkili satıcımızla faaliyete başladık.
Markanın ilk küresel modeli olarak dikkat çeken Chery Omoda beş, üç ayrı donanım paketi ve lansmana özel sekiz yüz on bin T L'den başlayan anahtar teslim fiyatıyla dikkat çekiyor. Konfor ve modaya odaklanan Tiggo yedi Pro'da üç ayrı donanım paketi ve lansmana özel sekiz yüz yirmi beş bin T L'den başlayan anahtar teslim fiyatıyla öne çıkıyor.
Markanın tamamı S U V sınıfındaki yeni modellerinden teknoloji ve lükse odaklanan amiral gemisi Tiggo sekiz Pro ise iki ayrı donanım paketi ve lansmana özel bir milyon elli bin T L'den başlayan anahtar teslim fiyatı ile iddiasını ortaya koyuyor.
üç turla çıkıyorsunuz. Fiyatları gördük. Fiyatlar çok etkili. Peki bu üç model arasında e, nasıl bir ayrım yapılıyor?
Aslında S U V segmentte Tiggo sekiz Pro D S U V'de, Omoda Crossover S U V, C S U V'de, e, Tiggo yedi de yine C S U V'de konumlanıyor.
E, peki Türkiye'de mesela tüketiciler şunu merak ediyor. E, bayiler ve servisler çoğaldı ama e, garanti kapsamı nasıl olacak?
beş yıl yüz elli bin kilometre garanti vereceğiz.
Omoda beş, Tiggo yedi Pro ve Tiggo sekiz Pro modellerinde yüksek verimlilik sağlayan bir nokta altı litrelik turbo benzinli yüz seksen üç beygirlik motorlar yedi ileri D C T çift kavramalı otomatik şanzımanla sunuluyor.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sevgiler.
Sporun birleştirici ve motive edici gücüne inanan Mercedes Benz, Türkiye Futbol Federasyonu ile olan sponsorluk sözleşmesini iki yıl daha uzattı. Erkek milli futbol takımlarını bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana kesintisiz olarak destekleyen Mercedes Benz, yeni sözleşmeyle Kadın Milli Futbol Takımı ve E Milli Futbol Takımı'nın da destekçisi olarak Türkiye Futbol Milli Takımlar ana sponsoru oldu. Törende konuşan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, futbolda kalıcı ve sürdürülebilir başarı için doğru işbirlikleri ve sponsorluklar büyük bir önem taşıyor. Tam yirmi yedi yıldır yol arkadaşımız olan Mercedes-Benz'e sponsorluk sözleşmemizi iki yıllığına yenileyerek işbirliğimizi daha da güçlendiriyoruz ifadelerini kullandı. Mercedes Benz olarak Türk milli futbol takımlarının en uzun süreli destekçisi olmaktan gurur duyuyoruz diyen Mercedes Benz Otomotiv İcra Kurulu Başkanı Şükrü Bekdikan, Kadın Milli Futbol Takımı ve E Milli Futbol Takımı'na ilk kez sponsor olmaktan duydukları heyecanı da dile getirdi. Ay yıldızı formalarıyla bizleri gururlandıran Kadın Milli Futbol Takımımızın sponsorluğunu da büyük bir gururla üstlenmiş bulunuyoruz dedi. Yeni sözleşmeyle birlikte Mercedes Benz, Türkiye Futbol Federasyonu'na ilk kez tamamen elektrikli Mercedes E Q otomobillerle destek olacağını duyurdu. Yeni sözleşme kapsamında E Q S, E Q E ve E Q B modellerinin yer aldığı seksen bir adet Mercedes E Q otomobilini federasyonun hizmetine sunacak. Bekdikan, önümüzdeki on yıl içinde koşulların izin verdiği tüm pazarlarda tamamen elektrikli araçlara geçmek için hazırlıklarımız tüm hızıyla sürüyor. İmza atacağımız sponsorluk sözleşmemizin bizim için diğer önemli bir yeniliği ise sponsorluğumuz kapsamında ilk defa T F F'ye tamamen elektrikli Mercedes E Q otomobillerini sunmamız olacak, dedi.
Hayatım Otomobil'in bugünkü test konuğu B M W i X üç. B M W i X üçün temeli aslında benzinli ve dizel kardeşinde aynı. Yani i X üçe elektrikli motor konuldu. Evet, o yüzden dış görünüş oldukça benziyor ama elektrikli versiyonda i X üçte farklılıklar var. Mesela bu panjur kapalı. Alıştığımız B M W böbreklerinden farklı. Ayrıca burada B M W logosunun etrafında mavi bir çizgi var. Bu da elektrikli olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde tampon kapalı ve burada hava girişleri B M W'nin bu modelinin elektrikli olduğunu gösteriyor bize. Tıpkı ön kısım gibi yan tarafta da aynı benzerlikler var ama ufak tefek farklar var. Bunlardan bir tanesi aero jantlar. Niye aero? Aerodinamiğe katkıda bulunsun diye daha e, kalın ve az hava girişi olan bir versiyon olduğu için. Ondan sonra otomobilin elektrikli olduğunu gösteren i yazısı burada da mevcut. Onun dışında yan tarafta bir değişiklik yok. Arkada ise arka tamponun farkı var ve sadece elektrikli olduğunu belirten i X üç yazısı var. Onun dışında arka tarafta bir fark bulunmuyor. Tabii ki egzozlar yok. Haydi şimdi otomobilin içine girelim. Hem sürüş yapalım hem otomobilin içinden bahsedelim. Size bir şey dinletmek istiyorum. İşte bu ses Hans Zimmer imzalı. Hans Zimmer Hollywood'daki birçok filmin müziğini yapan insan. E, bu otomobildeki sesleri de o yaptı. Sadece bu ses değil. Şu an bu hareket sesleri de hepsi Hans Zimmer tarafından yapıldı. Bu tür sesler onun imzasını taşıyor. Evet, e, bu bilgiden sonra geçelim otomobilin içine. Benim çok sevdiğim bir konsept bu. Çok sevdiğim bir iç mekan. iDrive bunda da var. E, kullanımı çok kolay. Elle kontrol var bunda da. Gördüğünüz gibi. Yeni otomobillerin birçoğuna bunu koymuyorlar çünkü çip krizi biraz bu tür şeyleri etkiledi. Evet, müziğimizin sesini kısalım. Onun dışında start stop butonunda, ondan sonra direksiyon etrafındaki halkada vites kolunun çerçevesinde bu mavilikleri görüyoruz. Otomobilde mavi renk bir şekilde elektriğin sembolü oldu. Bu otomobilde bolca karşımıza çıkıyor. Yine benim sevdiğim üç kollu B M W direksiyonu ve e, alıştığımız joystick şeklindeki vites kolu da sevdiğim unsurlar içinde. E, otomobil içinde bir kere bu hani sessizlik hissi sizi çok farklı yerlere götürüyor. i X üçe geçtiğinizde böyle bir ne oluyor oluyorsunuz. E, Bu da artık yavaş yavaş hayatımızda bu, bu tür otomobillerin çoğalmasına alışacağımız bir durum. Evet, e, gösterge paneli yine birçok B M W modelinde tanıdığımız dijital gösterge paneli. E, burada yine navigasyonu yansıtabiliyorsunuz üzerine. Benzinli kardeşinden farklı olarak veya işte benzinli veya dizel kardeşlerinden farklı olarak ne var burada? Elektrikli unsurları. E, burada akünüzün ne kadar kaldığı ve kaç kilometre menziliniz var gibi detaylar görülüyor. Onun dışında yan tarafta tüketimi ve e, şarj durumunu gösteriyor. Mesela gaza bastığınızda e, o anlık tükettiğiniz enerji veya frene bastığınızda işte geri dönüşüm aldığınız şarj görünüyor. Orta konsoldaki ekran on inç ve yine aynı şekilde diğer B M W modellerinden tanıdığımız bir ekran. Orta konsol alıştığımız B M W dizaynı ve ergonomik anlamda benim sevdiğim dizaynlardan bir tanesi. Koltuklara gelelim. Koltuklar ben daha şey bekliyordum, böyle elektrikli otomobil dendiğinde artık hani böyle daha çevreci koltuklar, ondan sonra daha hafif koltuklar deniyor ya. Yine bildiğimiz X üçün diğer motorlardaki koltuklarına benzer bir koltuk yapısı var. Koltuklar çok rahat, elektrik kontrollü iki tarafta. Ee, arka koltuklarda da yaşam alanı oldukça başarılı. Bagaj X üçe göre biraz daha kısıtlı. Bu da elektrikli olmasının nedeni. Elektrikli otomobillerde piller ister istemez dezavantaj sağlıyor ağırlık bakımından. Ee, bunda da ağırlık normal benzinli ve dizel kardeşlerine biraz fazla. Ağırlık merkezini biraz daha aşağı çekmişler yalnız burada yol tutuşu arttırmak için. Bu da e, iki farklı motor versiyonu kullandıysanız e, bu elektrikli versiyonu kullandığınızda fark ettiriyor. Yol tutuş biraz daha farklı. Bunda biraz da şey de var, etkisi de var. Arka itişli olmasının etkisi var. E, tek motorlu bu otomobil ve sadece arka tekerleklerin üzerinde motor bulunuyor. E, şanzımanı da i üçte gördüğümüz şanzıman tek kademeli ve bu otomobili i üç gibi tek pedalla kullanabiliyorsunuz. Nasıl? Şu an işte rejenerasyona giriyor ve e, kendi kendine yavaşlıyor. Bunun e, kademesini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an testteyken onu çok kullanmıyorum. Hani e, kesinti olmasın diye. Ama normal zamanlarda şehir içinde mesela onu kullandığımda ayağımı gazdan çektiğimde kendi kendine e, fren yaparak enerjiyi depolamaya başlıyor. i X üçte yeni tip e-Drive denilen motor var. Bu motor B M W'nin elektrikli modellerinde kullanılmaya başlanan yeni tip motor. Bu motor iki yüz seksen altı P S güce sahip, dört yüz Newton metre torku var. Otomobilin maksimum hızı ise yüz seksen altı kilometre, altı nokta sekizde sıfır nokta yüz hızlanma değeri. Evet, otomobilin menzili ise dört yüz elli dokuz kilometre. Bu daha çok şehir içinde bu şekilde. Eğer otoyola çıkarsanız tabii ki ister istemez menzil düşüyor. Otomobili hızlı şarjda şarj ederseniz yüzde sekseni otuz dört dakikada doluyor. Eğer ev tipi bir şarj kullanacaksanız Ve sıfırdan sonuna kadar şarj ederseniz yedi buçuk saatte, e, aracı şarj edebiliyorsunuz. Evet, bu haftaki test konuğumuz B M W'nin elektrikli S U V'si i X üçtü. Bir sonraki testte görüşmek üzere.